Herkese merhaba. Bugün maalesef yeni bir Outlast videosu ile karşınızdayım. Direkt hiçbir şey demeden oyuna başlıyorum. Sesi o kadar kıstım ki, çok kıstım yani. İnanılmaz bir şekilde kıstım. Ne olur ne olmaz diye. Oh. Gerginim. Çok gerginim hatta. Şimdi yine klasik. iki saniye bir ekran şöyle dursun. Ben yavaşça çevireyim. Kasacak. Umarım iyisinizdir. Hiçbir sıkıntınız yoktur. İlk defa bir oyun serim İlk önce yedi yüz izlenme yakın başladı. Bu yüzden ayrıca çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum. Ah, şu ekran birazcık kasacak. O yüzden iki saniye şöyle bir turlayacağız sizle. En son bir doküman vardı da o olana kadar şöyle bir bakayım. Biraz daha şöyle duralım. En ilk bölümde ne yaptık biz? O şeyden kaçmıştık. Anladınız. Ben ayı diyordum da sonradan gö-, öğrendim ki bir doküman bulmuştuk ya. Chris Walker isimli biri var. Hah, o oymuş. Ha, sanırım düzeldik. Ee, tabii bir haftadır da oynayamadım. Okulum çok yoğundu. Ne diyor? Hipnotik deneyler meneyler diyor. Tabii biz bunları çeviremeyeceğiz şu an. Herhalde oyunun kasması bitti yavaştan diye umarak rahat dönebiliyorum. Şimdi bismillah öncelikle. Ay. Bir dakika, kontrol neydi ya? Ha. Ay, bu da elini yine her yere koyuyor. Bir şey yok. Bismillahirrahmanirrahim.
Who's, who's there?
Ay, biri var burada ya. Oyuna başlar başlamaz başıma böyle şeylerin gelmesi de tatsız. Var ya, o kadar karanlık ki şu anda burası. Ne yapmamı istiyor? İki gaz pompası ile ana şalteri hallet diyor. Bir, ay. Biz buradan geldik. Ay, yine sallanan şeyler burada. Burada geziniyor mu şu anda o peki? Başımıza ne gelecek? Bu bizi kovalar kesin. Zaten sesi kıstım. Bir dakika bir bakalım yavaşça. Biri burada. En az hasarlı kurtulmak istediğimden elim shift'te de hazır.
Tamam, diğeri de buradan. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ne olur. Bakın biri orada şu anda. Bismillah. Ana şalter burada. Bu arada benim burayı bu kadar hızlı geçebilmemin sebebi arkadaşım sağ olsun şey dedi bana. Çok sıkıntılı bir bölüme gireceksin ve senin çok korkacağını tahmin ettiğimden bana bunun nerede olduğunu söylemişti. Aa, ben bunu nasıl değiştiriyordum? R. Geldi galiba. Hı. Bismillah. Allah. Bir şey dedi ama sanırım burada bir şey yok mu dedi, öyle bir şey. Bir ses açacağım, o da sesi duymak için. Şimdi ben nereye gittim? Düz çık, sağa git. Ay, elim bir titriyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. At, ekran kas. Ne olur gir. Oh. Çok şükür Allah'ım. Teşekkür ederim. O öbür türlü ben burayı herhalde on dakikada geçemezdim. <laughs> Ay bir dakika. Benim ekranım bir değişik gözüküyor. Çünkü kamera açık. Kimse yok. Güzel. Oh Allah'ım yarabbim. Ay. Şırıngayı da yedik. Ya insan bir mesela etrafını kontrol edebilir bu durumda.
Sorry, my son. I did not have to do this to you.
Kusura bakma evladım. Bunu yapma sanırım öyle bir şey dedi.
But you can't leave.
Ama şu an çıkamazsın.
Not yet. There is so much yet for you to witness.
Daha görmen gereken neler neler var diyor.
Will you see it?
Görüyor musun diyor.
Can you? Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers.
Oh, Lordumuz Walrider diyor.
The only way out of this place is the truth.
Gel... Neyse. Buradan çıkabilmenin tek yolu gerçek.
Accept the gospel, and all doors will open before you.
Allah da hepinizi kahretsin ya. Ya bu insana yapılacak şey mi? Ay, Allah için ya. Üf. Biz başımıza gelen her şey o kadar hak ettik ki burada. Bu yüklenene dursun o sıradan. Oh. Resmen deli oldum ya bu oyunu oynarken yani. Hah, yüklendi. Tamam, geri geldik. Şimdi Peder Martin bizi uyuşturdu. Lüks bir otel odası vermiş sağ olsun. Etrafta haçlar, bütün <laughs> semboller hepsi var. Kameramız başucumuzda her zamanki gibi. Evet. Rest in peace'ler çekelim. Not geldi. He did not kill his enemies. Öldürmedi mi, öldürmedi mi bir şey dedi. Notumuz. İşte şu peder Martin diyor, beni buraya bir şeyler göstermeye getirdi. İşte ben bir tanık mı olacakmışım her neyse diyor. Şu Doktor Wernicke diyor, her şeyin, bütün sıkıntıların çıktığı şeyin başı diyor, merkezi diyor. Ama diyor ki on yıldan daha fazla önce ölmüş. Rest in peace is the blood on the wall. İşte duvardaki şu kanla yazılmış rest in peace de işte huzur içinde yatsın anlamında mı ne? Güzel. Ne yapacağım? <gasps> Allah cezanı vermesin. Yani az önceki şeyden <laughs> tırsmadım. Bundan tırsmam. Evet. Abi size ne oldu? Ne olmuş burada?
Biz buraları açabiliyor muyuz peki? Açamıyorum. Ben seninle konuşmak istiyordum. Neden gittin? Peki benim ne yapmam gerek? B bloktayız. Burası şey değil. Buradan, ha, bu zaten şeymiş ya. Bir an şeylerden sandım. Aa, kusura bakmayın, bulamadım ismini şu anda. Bizim burada pil mil yoktu. Bu pil mi peki?
They're in my blood and they want to get out.
Ha.
Can feel.
İşte kanımda mı geziyorlar da biri bir şey diyor ama anlamadım. Bunu deneyebiliyoruz mu? Deneyemiyorum. Ses önceden geldi. Peki. Selam. Çok kötü olmuş. Ay bu beni yakalar. <laughs> Çek buraları ya. Allah kahretmiş hepsini.
They should
Ay ne bu?
It's really sad. Putting the cats away.
Sesi açacağım çünkü anlamıyorum. Gerçi bir şey demiyorum. Bunlar kimde böyle?
Who's this?
Bu kim?
Maybe Father Martin's man.
Maybe.
He looks nervous.
I would like to kill him.
Gergin gözüküyor. Onu öldürmek isterdim.
As would I.
Niye beni öldürmek istiyorsunuz ya?
The preacher asked us not to.
It would be impolite.
Not here.
We give him a running start.
There's an idea.
And when we kill him, we kill him slow.
Such patience.
Beni bayağı öldürme planları yapıyorlar şu anda.
I want his tongue and liver.
They are yours.
Dilimle karaciğerimi istiyor. Aman. Ha şimdi biz bu kesin buraya mı gideceğim? Abi niye hiçbirinizde kıyafet yok ya? Be- ben de deliyim. Save aldım. Beni de alın, yanınıza alın.
You look like you've seen a ghost.
Abi bir tık öyle oldu ya. Selam. <gasps> Bana niye el kol hareketi yaptın? Ya ben de sizdenim aslında. Bu gidişle öyle olacak. Aa, elini koyma sen bir dur.
They're in my blood and they want to get out. Can feel.
Aa biri var burada. Hiç yakışmadı. Ay yemin ederim şu oyunda az önceki şeyden korkmadım. Bizim adam ne zaman elini şu duvara şöyle koysa <laughs> geriliyorum ya. Pil mil yok mu? Resident Evil olsa hemen şurada bir shotgun mermisi vardı. Taktım oyuna ya. Açamaz mıyım sanırım?
Ben ne yapacağım burada peki? Ya yuh, yine mermim azalıyor benim ya. Ay yazık, bu da kafasını vuruyor.
Don't trust them.
Hii.
They'll tell you it's science, but it's not.
Bunun bilim olduğunu söyleyecekler ama güvenme onlara diyor.
They were waiting for us in this place.
Ay ay seni ne yapmışlar?
Billy understood.
Bir şey diyeyim mi ya?
They've always been here.
Billy anlamıştı falan filan diyor. Ay yazık, adamı terzi yap yani. Ay çok iğrenç ya. Kıyamam, bu da kafasını vurup duruyor. Deli hepsi ya. Yani teknik olarak öyleler zaten de. Ben ne diyeceğim peki burada? Anlamadım çünkü elini koyma. Buraya mı açılacak artık? Ay salak. <laughs> Tipsiz. Of ya. Nefret ediyorum bu oyunu oynamaktan. Tamam iyiyiz. Şu an düzeldim. Of, nereden geçeceğim? Başka, ay kamera açmadan F'e basıyorum. Of, pilim yine azalıyor ya. Yine biri mi var orada? Aha. Tamam, başımıza bir şey gelecek. Şu saçma salak seslerden anlayabiliyoruz. Görebiliyor muyum? Şurada bir şey yok zaten. Space. Liva korkma, gerçek değil hiçbirin. Öf be. Oha oha, ne yapıyorsun terbiyesiz adam.
Fuck is the matter with you? You weren't invited to this, you goddamn sicko!
Benim sorunum mu?
You like to watch? It's sick.
İzlemek mi istiyorsun diyor.
You're sick.
Hastalık mı? Sen hastasın diyor. Allah kahretsin hepinizi ya. Reload yap. Benim... Ya bana pil lazım. Oh, ölmüş kadar oldum ya. İki dakikalık şu şeyden sonra. Aha, yaklaşmayacağım. Hi. Çok Sims karakteri gibi kaçmadım ya şu. Peki. Of. Nereden gideceğim? Buradan mı gidiyorum? Ne yapacağım? Açılmadı. Kaç dakika oldu? on beş. Yavaş yavaş oynayayım da. <laughs>
They pulled me back purposely.
Ee, beni yavaş yavaş just move towards him. Beni yavaş yavaş öldürmek isteyenlerin oraya geldik. Niye? Sakin sakin.
Bu ay.
Oh, you I didn't wait until I finished. Oh, but I saved some for you. Mm, just wait.
Bu deli abimiz de bir şeyler yapmak istiyor bana ama iyi, buradan gideceğiz gibi gözüküyor yani. Allah God always diyor. Ne diyor? Provide a way, follow the blood. İşte Allah her zaman yol gösterir diyor. Kanı takip et. Edeyim. Ee. Ay bir dakika. Heh, şurası. A blok. Yine save aldı. Peki. Aha pil. Yaşasın ya. Aferin ya. İlk defa almak istiyorum. Niye gidemedim? Ben o niye? Ha, ay C T R L diye bir şey var galiba. Allah'ım çok şükür pil bulduk. Kalk şimdi. İyi, yukarı çıkacağız. Şöyle kanı takip et diyor. Önüme o şeyler çıkarsa bittik bu arada. Bir dakika. Yani kanı takip et diyor da anlamadım. Ha, burada da var. Yine save aldı ya. Bizimkiler ses çıkardı sanırım. Doküman. Ay. Q'la almaya çalışıyorum ya. Hadi vakit geçsin biraz. İşte Peder Martin diyor. Helen diyor. İşte şu Doktor Zeitner mı bana senin iletişim için bilgilerini verdi. Benim el hareketleri de çok komik ya. Neyse. My patient işte hastam Martin diyor. Aa, bu bizim peder olan mı? Ya, herhalde ondan bahsediyor. Hah, evet tamam. Bizim pederin şeyini anlatıyor burada. İşte parmak boyası falan filan diyor. Art sanat programı, ee, bir dakika. İşte şu sanat programının cancel yani kapatılmasından bahsetmiş. Benim müthiş çeviriler bu arada. İşte bir şey bir şey diyor. Sonra diyor ki lütfen şu adamın bir boya yapmasına izin verin diyor. İşte yani Murkoff bizim hastaların daha çok gerçeklikten uzaklaşmasını istiyorsa yapmasın tarzı bir şey diyor. Neyse siz ana mantığı anladınız. Önemli olan o. Sana da kolay gelsin. Of, bu yerlerden geçmek zorunda mıyım ya? Şurada bir şey yok. İneceğiz, yapacak bir şey yok. Allah.
Işık. Aha, biri var. Abi selam. Onlar bir deneydi. Onlar bir ritüeldi. Bir şey de onu anlamadım. Peki. Biz saklanacağız mı? Niye bana bunu verdi? Pil mil var mı ya? Gerçi dört pilimiz var ama yine de. Peki. Annem de içeride mutfakta galiba. Bardak sesleri geliyor ya. Bir tık gerildim bu yüzden az önce. Biri mi geçti oradan anlamadım ama. Closing doors behind you will slow your pursuers. Diyor ki <laughs> kapıyı kaparsan diyor seni yakalayana karşı. Bu bilgiyi niye verdin ki bana? Ben bu bilgiyi ne yapacağım?
Shut up! Let me think for a minute! Quiet! Quiet!
Abi ne yaptın? Belki tek normal insan oydu, yazık günah ya. Bizim karakter de zaten saçma sapan sesler çıkarıp duruyor. Ben buraya mı gireceğim peki?
I like you to stay quiet.
Diyor ki senin sessiz olman hoşuma gidiyor. Abi ne olur bana bir şey yapma. Ay bunlar da böyle. Pil. Teşekkür ederim. Doküman doküman yok herhalde. Parlıyoruz gerçi ama. Abi çok özür diliyorum. Ne olur arkamdan gelmem. Ben ne yapacağım? Yapmam gerekeni söyledi de ben mi kaçırdım anlamadım ya. Hayır ya. Liva dur, sakin ol. Bu bir oyun. Nereye kaçtım? Şeye sak... Aa geç. Atla atla atla. Kapat. Saklan şunun altına. Girdin mi? <gasps> Of. Abi beni görmüş olamazsın herhalde. Allah Allah. Bir şey, bir dakika, bacak pozisyonu <laughs> değiştirmem lazım. E benim yandakinden mi geliyor yoksa diğer elemandan mı? Dur, plan kurmamız lazım şu anda. Ola ki beni yak... Şimdi bunun olduğu yere gitmem gerekiyor ya. Left'le mi çıkıyorum yine? Ben neyle çıkıyordum? Ha, direkt şeyle.
Dodge'layamaz mıyım peki ben bunları? Abi çok ses çıkarıyorsun sen de. Hiç mi bir şey öğrenmedin? Aa, locker var. Bu manyak. Aha. Save. Allah. Gir. Gözünü seveyim. Belli ya. Oyuna bak. Ay, çok sinir bozucu bir oyun. Uf. E bir tekme atayım. Bir ittireyim. Bir savunayım. Geldi eleman. Mouse'a da dokunmayayım. Yanlışlıkla basarım ederim. Hiçbirinizde akıl yok. Var ya şu an o kadar da korkasım gelmedi yani. Bir açıyormuş benim dolabı var ya, o zaman bittik işte. Bir şey dedi de çok da önemli değil herhalde. Uzaklaşıyor şu an. Hala yürüyor. Bismillahirrahmanirrahim. Boş ver, ne geliyorsa gelsin ya. Nereye gidiyorum? Ha, burayı açtım. Oh Allah'ım çok şükür. Bir tütsümüzü de <laughs> şu anda yaptık. Save. Daha yirmi dört, bir tık daha oynayabilirim herhalde. Bir tane de denediğim kapı açılsın ya. Ay hayır ya.
I'd say we were more than fair. Paragons of patience.
Job-like in the suppression of our desires.
To jump over and hang.
But now, now we know.
Ah, bir o eksik. Allah.
Yes.
Ha, you can left yapsam ne olur, solda ben varım zaten. Anında ilk save olan yerde oyun bitecek bu arada. Burası kapalı. Ya ne olur ya Allah'ım. Böyle mi çıkacağım? Allah. Ee, ne yapacağım ben burada? Aha pil. Teşekkürler. Kaç pilim oldu? Altı falan mı? Aha doküman.
Dokümanı okuyacağım da son save yerini bekliyorum şu anda. Ha, key card bulacağız. Aman aman aman. Ayı geldi ayı. Allah kahretmesin ya. Bir dakika, çok fazla notumuz ve dokümanımız oldu. Çok da önemli değil. Security'nin bir şeyinden <laughs> bahsediyor. Notumda ne diyor? Ha, ilk geldiğimizde şey diyor. Allah kahretsin bu yer diyor. Harbiden böyle yer olmaz olsun diyor. İşte ne diyor ya? Dying keeps moving lower on the list of the worst thing that could happen. İşte ölmek yani, aa, yani o kadar kötü şeyler oluyor ki burada diyor. Ölmek hani çok yani en kötü seçenek olarak görmediğini söylüyor. Ha, şimdi bu kafa koparma şeyinde de işte bu koca iğrenç tipli insanların kapıs-, kafasını koparmayı seviyor. Onun security yani güvenlik protokolleri hakkında mırıldandığını falan duyuyorum diyor. Ya o problem değilse bir şeyleri düzeltmeye çalışıyorsa diyor ki bizim karakterin de buradan geri zekalı olduğunu anlamış oluyoruz. Aha, keycard al. Oh be. Şimdi shower'a gideceğim. <laughs> Öf. Aa, bu az önceki deli abi mi acaba? Neyse. İnşallah karşıma çıkmaz, anında oyunu kaparım. Baştan buraya kadar da oynamak zorunda kalırım. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, save aldı. Evet arkadaşlar. Anne. Ay, çok kötü yer. Oh. Evet. Bir bölümümüzün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu videoyu izlemekten de çok keyif almışsınızdır. Çok şükür bitti. Bittiğine o kadar sevindim ki şu anda. <laughs> Ee, tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Daha sık bir şekilde bu seriyi oynamaya çalışacağım açıkçası. Çünkü bir haftada bir video da atılmaz. Bir hafta içi de atmaya çalışacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.